Merhaba arkadaşlar, bugün 1.3 Euro 5 Linea aracımızın hava filtresini değiştireceğiz. Hava filtresini değiştirmek için hava tankının üst civatalarını sökeceğiz. Bunları sökmek için cırcır ve 7 lokma yeterli olur. Bunları şimdi gevşetip kapağı açacağız. Civatalarımızı tamamen söktük. Dediğim gibi üst kapağı alıyoruz. Burada hava filtremiz, eski hava filtremiz bu şekilde. İlk önce sökmüşken şu iç kısmı da temizleyeceğiz. Temizledikten sonra yeni hava filtremizi yerine takacağız. Eski hava filtremizi çıkarttık. Şimdi yeni hava filtremizi takıyoruz. Yeni hava filtremiz güzelce oturttuktan sonra şu kapağın arkadaki tırnaklarını yerine takıp sonra buradaki civatalarını tekrardan sıkılıyoruz. Hava filtremizi değiştirdik. Kapağımızın civatalarını sıktık. Hava filtre değiştirme işlemimiz bu kadar. Kolay ve basit bir işlemdir. Videomu seyrettiğiniz için teşekkür ederim.